Herkese merhaba. Dik durmak istiyorsanız şimdi göstereceğim egzersizleri yaparak dik durmanıza engel olan çok gergin kasları rahatlatabilir ve dik duruşu kalıcı hale getirebilirsiniz. Unutmayın, eğer vücudunuzda çok gergin ön grup kasları varsa, örneğin göğüs ve omzun ön kısmı çok gergin ve şu şekilde kapanmışsa ister istemez şöyle durursunuz ve öne doğru kapanırsınız. Şimdi göstereceğim egzersizler sayesinde sizi öne çeken bu gergin kasları rahatlatacağız ve dik duruşu kalıcı bir hale getireceğiz. Unutmayın, bu kaslar rahatlamazsa dik durmak son derece zordur. Bu kaslar rahatlatılırsa, bakın şu şekilde gergin olan kaslar rahatlatılırsa dik duruş kalıcı bir hale gelecektir. Evet, dilerseniz şimdi dik durmamıza engel olan bu kasları nasıl açabileceğimize bakalım. Bugün ben bir oklava kullanacağım. Bunu her yerde bulabiliyoruz. Oklavası olmayanlar havlu kullanabilirler. Ve tabii ki muhteşem vücut makinemizi kullanacağız. Bir sehpa, evinizde yapıyorsanız bir sandalye işinizi görecektir. Buradan destek alarak egzersizlerimizi yapabiliyoruz. Evet, şimdi ilk egzersizimizle başlayalım. Şu şekilde esnemenizi istiyorum. Burada yaklaşık 10-15 saniye kadar derin nefesler alıp vererek bekliyoruz ve vücudumuzun nasıl açıldığını ve rahatladığını hissediyoruz. Bu birinci egzersizimiz. İkincisi yine evinizde ya da iş yerinizde yapmak isteyebilirsiniz. Ekranda görüyorsunuz. Kapı kirişlerinden, kapı girişlerinden istifade edebilirsiniz ve orada kolunuzu yaslayarak bu egzersizi de yapabilirsiniz. Evet. Şimdi gelelim sopamıza ya da havluyla gidelim. Çünkü havlu her yerde bulunabiliyor. Evet, dik duruyorsunuz ve havluyu yukarıya doğru kaldırıp iyice uzuyorsunuz. Evet. Tam başın üzerinde olmalıdır. Elleriniz, kollarınız kulak hizasına gelmelidir. Güzel. Burada da yine yaklaşık 10-15 saniye kadar, ortalama 20 saniye kadar en fazla bekleyebilir ve başlangıç pozisyonuna dönebilirsiniz. Bunu birkaç kez tekrar edeceğiz. Evet, iyicene açıyoruz. Bakın, gergin göğüs ve ön omuz kaslarını, gergin karın kaslarını rahatlatacak, çene kaslarınızı rahatlatacak güzel bir egzersiz. Bunu da yaptık. Biraz değişik ekipmanlar kullanayım. Hadi bu sefer sopamızla yapalım. Sehpadayım yine. Sopamı şekilde tutuyorum. Dirseklerimi yaslıyorum. Ve kendimi aşağıya doğru çekiyorum. Evet. İnanın ki çok etkili bir egzersiz. Şu anda beni öne çeken kasların nasıl gerildiğini ve açılmaya başladığını hissedebiliyorum. Çok güzel. Tekrar yukarı döndüm. Ve yine aşağı ineceğim.
Çok güzel. Evet. Şimdi sıradaki egzersizimiz ne demiştim? Ön omuz kasları çok gergin. Özellikle masa başı çalışıyorsanız omuzlar çok geriliyor ve öne doğru kapanmaya başlıyorsunuz. Bakın şöyle bir duruş oluyor. Şimdi bunu açacağız ve vücudu geriye doğru gelecek. Yani kambur duruş neydi? Bu kifoz. Şimdi ne yapacağım? O vücudu geri hatta doğru, yani orta doğal hattına doğru yaklaştıracağım. Bunun için sopa kullanabilirsiniz ya da havlu kullanabilirsiniz. Bakın havluyu arkaya koydum. Ve şimdi bu iki elimi birbirine doğru yaklaştırmaya çalışıyorum. Yaklaş. Evet. Ve hisset. Bravo. Yaklaşık 10 saniye bu tarafı yaptıktan sonra değişiyoruz ve diğer tarafı yapıyoruz. Bu saniyeleri kaslarınız açılmaya başladıkça artırabilirsiniz. Yani burada çok daha uzun süreler durmanız mümkündür. Ve vücudunuzun yine nasıl açıldığını ve rahatladığını görecek ve hissedeceksiniz. Çok güzel. Bu egzersizde zaten eğer omuzlarınızı açabilmişseniz ve esnetebilmişseniz şu egzersizde herhangi bir yardımcı ekipmandan bağımsız olarak bakın elimi şu anda buraya koydum. Diğer elimi de yukarıdan ve burada gördüğünüz gibi elimi yakaladım. Lütfen bunu deneyin. Bakın bazen sağ taraftan yakalayabiliyorsunuz. Sol taraftan bir bakıyorsunuz ki yakalayamıyorsunuz. Bunları da biz yaşıyoruz. Örneğin lütfen elinizi en yukarıya kadar koyun ve şu şekilde elinizi yakalayın. Evet, şu andaki gerilimi size tarif edemem. Müthiş bir esneme hareketi. Çok güzel. Evet. Dediğim gibi sağdan yakaladınız, soldan yakalayamadınız. Bu ne anlama geliyor? Eğer sağ taraftan yakalayabiliyorsanız veya sol taraftan yakalayamıyorsanız iki omzunuz arasında bir esneklik farkı var demektir. Yine vazgeçmeden bu egzersizi de yapıyorsunuz. Şimdi yere uzanacağım ve yerde bir hareketle de egzersiz serimizi sonlandırmış olacağız. Evet. Güzel. Şimdi havlumu aldım. Geriye doğru esniyorum ve rahatlıyorum. Derin nefesler alıp ve yavaşça veriyorum. Nefes al ve ver. Çok güzel. Ne burada bu şekilde bekliyorsunuz ve vücudunuzun nasıl açıldığını ve rahatladığını hissediyorsunuz diyorum. Kalkarken yan dönerek yerden destek alın.
Ve bu şekilde kalkıyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dik Duruş Akademisi'ndeki diğer egzersiz videolarını izlemeyi ihmal etmiyoruz. Çünkü bu egzersizler vücudun ön tarafını rahatlatırken diğer gösterdiğim videolarda arka ve güçsüz hattı güçlendirip beni ne yapıyor? İdeal duruşuma, dik duruş hattıma yaklaştırmış oluyor. Gergin olan ön kasları açıyoruz. Güçsüz olan arka sırt kaslarını da güçlendiriyoruz. Ve böylece dik duruşa doğru giden bu yolculukta büyük bir adım atıyoruz ve dik duruşu kalıcı hale getiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve benzeri videolarımdan haberdar olmak için hemen aşağıda görmüş olduğunuz abone ol butonuna basarak kanalımı takip edebilirsiniz. Unutmayın, sağlıklı olmak sizin de hakkınız.